Yakrans kanalıma hoş geldiniz. Bugün hapishaneden kaçacağız. Ama bu zor olmayacak. Hapse attılar beni. Neden bilmiyorum. Bugün sizlerle beraber hapisten kaçmayı deneyeceğiz. Allah bilir nasıl kaçacağız koskocaman hapishaneden. Şimdi hapishaneyi önce gezelim. Buradan çıkamam zaten. Şu iki yanda köylü güvenlikler var. Burası bahçe, karşı tarafta bahçe. Yemekhane var. Yemekhaneci usta buralarda olmalı. İşte orada. Bir dakika. Burada bir sandık var. Sandığı açarsam belki içinde bir şey olur ama usta beni görmemesi lazım. Demir kazma buldum. İşime yarar ama bunu şu an göstermemem lazım kimseye. Neyse, hücreme çıkayım. Hücreler üst kattaydı. Bu arada daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ben bu kazmayı nasıl kullanabilirim? Ezik hapishaneye düşen bir sürü köylü var. Onlara yardım edemem. Aslında demir kazmayla buraya kırabilirim. Ama buradan kaçamam. Çünkü güvenlikler görür. Ama sizi serbest bırakabilirim. Çünkü siz benim arkadaşlarımsınız. Çıkın lan dışarı. Hadi bugün iyi günündesiniz. Yani siz nasıl çıkacaksınız onu da hiç bilmiyorum ama neyse. Sen çıkarmayacaksın. Sen orada kal. Uyuz oldum buna. Benim seni ziyarete geleceğim. Tabii ölmemiş olursan. Eğer ölürsen gelmeyeceğim. Şimdi siz özgürsünüz ama size eğer ben niye saldım şimdi güvenlikler eğer sizi görürse bir şey olduğuna fark eder ve buraya gelir. Bir dakika. Burası taş. Ama burası obsidyen. Demek ki bunun altında bir şey var. Yalnız bir çıkar mısınız? Evet, bir şey var. Su deposu mu burası? Galiba su deposu. Oo, burada su deposu var. Şurada da bir merdiven var. Merdiven acaba nereye çıkıyor? Merdivenden çıkalım. Aa, şimdi buradan atlayamam. Burada lav var. Etrafta güvenlik var mı bir kontrol edeyim. Aslında şuradan atlayıp aşağı kaçabilirim ama bir dakika. Şey düşünün lütfen. Güvenlikler orada. Tamam. Şimdi benim yolum, ben oraya geçmem lazım ama nasıl geçeceğim?
Etrafından dolaşalım. Lava düşüyormuşum bir de düşünsenize. Bu hapishaneden kaçmaya başladık. Aha burada. Dur, bu kapıları da boş yere koyayım. Sonuçta parasını ben vermiyorum. Yani kazmayı da atalım, paraları boş gitsin. Neden yemekhaneye koydularsa. Allah, niye bir tane yemekhaneye insan kazma koyar? İşte geldim. Tamam. Yolun ileride. Evet, bugünlük bu kadardı. Kısa bir video oldu. Canım istedi, yaptım. Ben daha bu hapishaneyi kardeşime de yaptıracağım. Ondan önce size paylaşayım dedim. Daha fazla videonun gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.